Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Biliyorsunuz XRP adına bir dava beklentimiz var. Ripple ve SEC arasındaki bir dava var. Bu davanın önemli tarihlerini sizlerle yeniden paylaşmaya çalışacağım ki bu tarihler gerçekten gerek fiyat açısından gerek XRP'nin geleceği açısından çok kıymetli tarihler diye düşünüyorum. Şimdi İlk olarak XRP'deki genel tablodan başlayalım isterseniz. XRP'nin son 24 saatteki fiyatında %1.44'lük yükseliş görüyoruz. Tabi burada en önemli etken Bitcoin'in fiyatının yükselmesi. Bitcoin'de görebileceğiniz üzere 42.427 dolar seviyesinde yükseliş görüyoruz ve %2.63'lük bir artış var. Tabi farklı altcoin'lerin daha da yüksek seviyelere ulaştığını görüyoruz. Daha büyük kazanç elde eden altcoin'ler var. XRP o kadar yükseliş yaşamasa da %1.4 seviyelerinde bir yükseliş yakalamış durumda. Tabi XRP'nin bir baskı altında olduğunu, davanın gerek fiyat açısından gerekse hukuki açıdan XRP'nin ve Ripple'ın önünün biraz daha daralttığını belirtiyoruz. Bu nedenle de evet altcoin'lerin bazıları güzel yükselişler yaşayabiliyor ama XRP'nin bunlara katılamamasının en önemli sebeplerinden birisi burada dava diye düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'de %2.63'lük yükseliş var dedik. XRP'de %1 seviyelerinde, Solana %7'lere yakın bir artış yakalamış. Ada Cardano %8.43'lük güzel bir yükseliş yakalamış. Biraz daha aşağılara iniyoruz. Örneğin şöyle mesela bakalım. Near %4 seviyelerinde, işte Tia, Celestia yine yeni projelerden bir tanesi %4.4 seviyelerinde artış yakalamış. Tao isimli coin %18.52 yükseliş yakalamış. Stacks yine %8.89, Sei yine %12 seviyelerinde. Yani evet, büyük yükselişler yakalayan projeler var ama piyasanın uçup kaçtığını belirtemeyiz. Yani hala bir soru işareti var yatırımcıların kafasında. Bunun altını çizmekte fayda var. Şimdi XRP ile devam edecek olursak XRP'nin fiyatında dediğimiz gibi %1.44 seviyelerinde bir artış var. Bitcoin odaklı ilerlediğini söyleyebiliriz şu anda genel piyasaların bazı coinler dışında. Ripple da yine onlara ayak uyduruyor. Fakat Ripple için önemli bazı haberler var dedik. Bu önemli tarihleri şimdi sizlerle paylaşacağız. Ripple ve SEC'nin XRP durumu üzerindeki yasal savaşı takvimlerinizi bu tarihlerle işaretleyin denmiş. CaptainAltcoin.com'un haberi arkadaşlar. Şimdi şöyle haberimizi hemen hızlı bir şekilde çevirelim.
ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu ile blockchain şirketi Ripple arasında XRP kripto para biriminin düzenleyici statüsüne ilişkin yüksek riskli hukuki mücadele gelişmeye devam ediyor. Ayrıntıları 200.000 X yani eski ismiyle Twitter takipçisiyle paylaşan önde gelen Ripple analisti Jack the Rippler'a göre bu davanın sonucunu belirleyebilecek bazı tarihler var. Şimdi haberimizin devamını çeviriyoruz. SEC Ripple davasındaki bir sonraki önemli tarihler 13 Mart 2024. SEC'nin çözümle ilgili özetini sunması için son tarih 12 Nisan 2024'te ise Ripple'ın SEC'nin çözümle ilgili briefingine itiraz etmesi için son tarih. 19 Nisan 2024 tarihine baktığımızda SEC'nin eğer varsa Ripple muhalefet briefingine cevabını sunması için son tarih diye tweet attı Jack the Rippler. Bu başvuruların ardından yargıç Analisa Torres, Ripple ve yöneticileri Brad Garlinghouse ve Chris Larsen'in XRP satarak menkul kıymetler yasalarını ihlal ettiklerinin tespit edilmesi halinde verilecek cezalara karar verecek. Dava ile ilgili nihai karar 2024 yazında gelebilir. Yazının yazıldığı sırada piyasa değerine göre 6. en büyük kripto para birimi olan XRP'nin fiyatı aylardır 0,50 ile 0,60 dolar arasında dalgalanıyor. Nihai karar muhtemelen XRP'nin fiyatını ve geleceğini önemli ölçüde etkileyecek. Kripto para yatırımcıları bir sonraki olası hamleleri belirlemek için durumu yakından izliyor denmiş. Şimdi buradaki önemli tarihlere baktığımızda ilk olarak 13 Mart 2024 SEC'nin çözümle ilgili özetini sunmak için son tarih. Ne diyorduk? Bu davanın artık bir çözüme ulaşması gerekiyor. Tarafların bir şekilde uzlaşmaya gitmesi gerekiyor. Şimdi bu çözüm ne tür bir çözüm olacak? İlk olarak onun hakkında yorumlar yapalım. İlk olarak bir yaptırım olabilir. Yani denebilir ki işte Ripple tarafına 3 milyar dolarlık bir cezada bulunmak istiyoruz veya bu tarz bir söylem olabilir. 12 Nisan tarihinde, yani ortalama bir aylık bir süre sonunda Ripple'ın da yine buna karşı bir cevap olacak. Bu SEC'nin briefingine karşı bir itiraz söz konusu olabilir. En azından o süre son tarih olduğunu belirtelim. Yani 12 Nisan'a kadar bu yapılabilir. Daha erken de yapılabilir. 12 Nisan sadece bunun için son tarih olduğunu belirtelim. Şimdi bu tarihe kadar da ne olacak? Ripple ya bu cezaya işte SEC'nin çözümle ilgili sunmuş olduğu briefing'e bir itiraz hakkı doğacak. Bu da yine süreci biraz daha uzatıyor. Sonrasında 19 Nisan 2024. Son itirazlar artık bunlar. 19 Nisan 2024'te Ripple'ın itirazına karşı SEC'nin tekrar bir itiraz veya cevap hakkı doğuyor ve son olarak da burada bitiyor zaten. Ardından bizleri neler bekliyor? Ortalama ya Nisan'ın sonu ya Mayıs civarında veya Haziran'a da kayabilir. Bir şekilde Analiza Torres'in, yani mahkemenin, yargıcının artık bu yöneticilerle bir araya gelerek veya işte mahkeme duruşmasında bir şekilde burada artık çözüme ulaşması bekleniyor. Burada kendi kararını, nihai kararın açıklanması bekleniyor ki yaz aylarında kadar, işte Haziran diyebiliriz. Belki Temmuz geçen seneki gibi olursa eğer veya Ağustos, ama en azından şunu belirtebiliriz. 2024 yılında artık bu dava çözüme ulaşacak gibi gözüküyor. Genel tarihlere baktığımızda daha da erteleme olmazsa, işte temyiz başvuruları, karara ilişkin itirazlar vesaire olmazsa davanın artık 2024 yılında bir şekilde çözüme ulaşması bekleniyor ki hem SEC tarafının hem Ripple tarafının artık burada çok fazla zarar gördüğünü belirtebiliriz. Özellikle SEC'nin de yine burada halihazırda bir davası vardı biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda. Chris Larsen ve Garlinghouse'a yönelik bir davaları vardı. Bu dava düşürüldü. Bu da ellerini biraz daha zayıflattı. İşte SEC'nin Bitcoin yine ETF'lerini onaylamasıyla birlikte yeniden böyle bir ümitlenme havası oluştu kripto pazarında. Bu da yine Ripple'ın dediğimiz gibi elini biraz daha güçlendirebilecek olaylar. Ripple tarafında olumsuz bir durum söz konusu mu? Açıkçası şu anda genel piyasalara baktığımızda Ripple tarafının biraz daha özellikle de geçen sene Temmuz ayında çıkan özet kararla birlikte eli güçlü olan taraf gibi gözüküyor. Tabii SEC tarafının bir şekilde yaptırım uygulama ihtimali var ama çok büyük cezalar ben açıkçası beklemiyorum. Ripple tarafının bir şekilde minimum hasarla burada belki de minimum galibiyetle de diyebiliriz. Eli güçlü olan taraf Ripple gibi gözüküyor. Bu nedenle de bu tarihleri yine yakından takip edebiliriz. 13 Mart mesela ilk olarak SEC'nin kendi briefingini sunacağı tarih. Sonrasında 12 Nisan ve ardından 19 Nisan'da da SEC'nin varsa yeniden o itiraza yönelik karşı cevabı. Bu tarihler bizler için kıymetli olacak. 2024 yılı ortalarına kadar da ortalama Haziran ayı, belki Temmuz ayına kadar bir şekilde davanın tamamlanması, daha da uzarsa hadi diyelim 2024 yılı içerisinde bir şekilde bu davanın çözüme ulaşması bekleniyor ve benim beklentim de Ripple lehine biraz daha en azından yönelik diyebiliriz. Yani Ripple tarafının biraz daha eli güçlü olan taraf olduğunu ben açıkçası düşünüyorum. Dediğimiz gibi bu tarihleri yakından takip edeceğiz. Yine o tarihlere yakın ben yine videolar yaparım. Hatırlatma amacıyla yine videolar, yorumlar yaparız. O zamana kadar farklı gelişmeler olursa ben yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım.
Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Ripple için önemli tarihleri sizlerle paylaşmak istedim ve kendi yorumlarımızı da yapmış olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.